Vezirköprü Çamlık'tan özleyenler için bir selam göndermiş olalım. Evet, şu an Kunduz, Duruçay, Şahinkaya Kanyonu ve ilçemizin doğal zenginliklerinde olanlar bizlere canlı yayına katılım isteği gönderebilirler. Tüm hemşehrilerimize sevgiler göndermiş olalım. Hemen canlı yayının altında profil resmi var. O resme tıklayarak canlı yayına sizler de bulunduğunuz yerden katılabilir. Bulunduğunuz o doğal güzellikleri bizlerle paylaşabilirsiniz. Evet, şu an Vezirköprü Çamlık güzelliği. Yine Vezirköprü'de yazdan çalma bir gün var. Bildiğiniz gibi dün Cemre havaya düşmüştü. Bugün de güzel bir Vezirköprü havası var. Evet. Canlı yayına katılmak isteyenler, Vezirköprü'nün doğal güzelliklerinde olanlar bizlere katılım isteği gönderebilirler. Şu an ortak canlı yayın yapmak isteyenleri bekliyoruz canlı yayına. Evet, şu an Çamlık yolu. Evet. Vezirköprü Çamlık'ın eşsiz güzelliğini sizlere görüntülemiş olalım. <laughs> Evet, şu an Vezirköprü Çamlık'tayız. Ceza yemeden.
Aynen.
Evet, Vezirköprü Çamlık. Tüm hemşehrilerimize sevgiler. Vezirköprü Çamlık güzelliğinden özleyenler için. Evet. Şöyle sizi de Çamlık'ın içerisine götürelim.
Tüm hemşehrilerimize sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz değerli dostlar.